Evdeki halıları satın diyen bir lider. Atatürk'ün gemicikleri, Atatürk'ün şirketleri, Atatürk'ün milyon dolar çocuklarının serveti yoktu.
Bakalım Mustafa Kemal'in neyi varmış, neyi yokmuş. yedi ağıl, altı mandıra, sekiz ahır, yedi ambar, dört samanlık ve otluk, altı hangar, dört lokanta ve gazino, iki fırın, iki ser cemain doksan bir bina. Senede yedi bin hektolitre çeşitli bira yapacak kabiliyette bir bira fabrikası, malt fabrikası, günde dört ton buz yapan bir buz fabrikası, günde üç bin şişe soda ve gazoz yapan bir soda ve gazoz fabrikası, bir ziraat aletleri ve demir fabrikası, iki modern pastörize süt fabrikası, iki geniş yoğurt imalathanesi, yılda seksen bin litre şarap yapacak kabiliyette bir şarap imalathanesi, iki taşlı elektrikle işler bir un değirmeni, İstanbul'da bulunan bir çeltik fabrikasının yüzde kırk hissesi, iki kaşar ve beyaz peynir ile yağ imaline mahsus imalathane, iki tavuk çiftliği, beş satış mağazası, on üç bin yüz koyun, dört yüz kırk üç baş sığır, altmış dokuz binek ve koşum atı, iki bin dört yüz elli tavuk, on altı traktör, on üç harman ve biçer döver makinesi, otuz beş tonluk bir deniz motoru, beş kamyon ve kamyonet, iki binek otomobili, on dokuz araba ve muhtelif sulama tesisleriyle hususi telefon şebekesi. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde ölmeden önce aylık olarak Mustafa Kemal Paşa on üç bin yüz seksen altı lira para alıyordu.